Evet, şimdi dolar örneğe geçelim. Örnekler. Şimdi dolar x eşittir diyorum. Dolar x eşittir üç ya da dört, dolar y eşittir beş. Şimdi bakarsak echo dolar x artı artı dedik ve üç ile topladık. Daha sonra da nokta operatörünü öğrenmiştik. Buraya B R ekleyerek alt satıra geçirdik. Evet, nokta operatörüyle bu birleştirilebiliyor. Burada toplamadan hariç buradaki işlem yapılıyor. Daha sonra da buradaki e, H T M L kodu yazılıyor. Şimdi bakarsak buradan altı sonucunun karşımıza gelmesi lazım. altı geldi çünkü artırım daha sonra yapılıyor. Şimdi bakarsak x'in de beş gelmesi lazım. Bakın beş geldi çünkü x'in değeri şu anda artırılmış durumda operatör ile. Yine buna da B R ekleyelim. Alt satıra gitsin. Şimdi dolar echo diyoruz. Eksi eksi x diyelim. Dolar x artı beş ya da dört. Buradaki kodları kopyalıyorum. Aynısı olacak. Noktanın birini atalım. Burada yine x yazacağız. Dolar y diyelim. Buraya x demeyelim. Y'nin değeri bakalım nasıl gelecek karşımıza. Şimdi bakarsak sekiz ve dört. Neden sekiz? Değeri beşti. Önceden azaltma yapılarak dört oldu. dört dört daha sekiz yaptı. Bu da dört olarak karşımıza geldi. Bakın dört. Yani burada olursa işlem yapılıyor. Herhangi bir etkisi yok. Fakat veri artırılmış oluyor. Burada işlem yapılmadan önce eksiltiliyor ya da azaltılıyor artı olursa ve işlem yapılıyor. Bu şekilde atama operatörlerinde pardon artırma azaltma operatörlerinde örneğimi yapmış olduk.